Arkadaşlar merhaba. Bayağıdır video atmıyorduk ve bayağı G T A beş videosu attık. Bayağıdır dedim hani sayısı az ülkelere göre de kanalımızda en çok G T A beş videosu var. Bunların arasına League of Legends'a sıkıştırmak istedim bir tane. Bu yüzden <clears throat> e, bir Varus oynayalım dedik. Bir öğretici Varus çekelim. Bakalım laning'imiz nasıl olacak, pingimiz nasıl olacak duyduğuma göre. Bakalım çünkü daha fiber kablonun ikinci turu gelmedi. Onlar gelsin. Yayınlara da başlayacağız. Eski gibi devam ederiz oradayken. Klasik ben burada bekliyorum ama Graves'in de şurada. Graves değil mi? Aynen. Graves'in de şurada beklemesi lazım. <clears throat> Öyle. O zaman şöyle diyelim. Telefondan izleyenler kaydırıp beğenip abone olursa seviniriz. Bilgisayardan izleyenler de E S C'ye basıp abone olup beğenirse çok seviniriz. İstediğiniz bir şey varsa yoruma yazın. Fark etmez. Discord'da konuşmak isteyen olursa e, Discord linkini e, editör paylaşır. Doğukan'a paylaştırırım. Ona göre yani. <clears throat> Hatta açıklamaya atmayayım. Oradan sıkıntı yaşarsınız. İsterseniz yoruma yazın. Ben kendim de atarım zaten. De bu nasıl bir soru ya? Kostüm biliyorum da o muzlu falan ilk kez gördüm. Karşımızda Gosu Thresh var. <clears throat> Sıkıntılı bir matchup. Ha, diyorsun ha? <clears throat> Thresh sinirli çıktım. Beklemiyordum onu. Bir şey de yapamıyorum.
Dün o kadar Varus oynadık. Hiç böyle bir lane geçmemiş. Yok ettiler ya. E benim hatam, dodge'layabilirdim de. Hani öyle atacağını tahmin etmiyorum. Ya boylu atılmıyor <laughs> genellikle öyle. Da bu ranked maçı değil. Isınma maçında i- e, ilk turu videoyu bir deneyeyim dedim. Olur mu? Ping nasıl olur? Duomon var mı yanında derseniz tabii ki de yok. Mükemmelsin. Devam edelim. Çok iyi. Onu neden çekilip yanına gitmedin derseniz <clears throat> arkasını bilmiyoruz. Kere jungle'ı görmüyorum ben map'te şu an. O yüzden çok denemek istemedim. Ha. Kes, kesme ihtimali de var çünkü şu an. Büyük ihtimalle üç diyor, ikiymiş aslında da Ignite'ı mı duruyor? Yok. Exhaust almış. Allah Allah. Thresh yanında yokken agresif olabiliriz şu an karşımızdaki Vayne'e. Çok iyi, mükemmel. O early'deki bize dürtmelerine şimdi onu kullanıyoruz. <clears throat> Ha, Thresh. Hmm, Soraka keşke bir şey yapsaydı. <clears throat> Piklemeyeceğim ya. Yani orada yanıma koşsa bir şeyler yapsa alırdık orayı. Pot almıyorum şu an. Mid lane'imiz A F K. Sorun değil de Soraka'nın hatasıydı orası. Baksana zaten kill de bende kalmamış. Thresh'e karşı laning'iniz nasıl olmalı? Benim genellikle yaptığım gibi şu full farm arkası. Farmları alamıyoruz tabii ki de. Damage'imiz yetiyor lan. Aa, işte benim öbür main char'dayken yetmiyordu. A D carry'deki main char'ımda yetmiyordu.
Değdi, güzel. <clears throat> Vayne'e geldi. Kaynları büyük ihtimalle arkalarında duracak. Aa, miskilik attım. Miskilik atmasam kesiyordum. E gene kestik mi? Kestik de keşke miskili atmasaydık be. Yani ora bir tık üzüldüm o miskilik için ya. Size miskilik <laughs> falan. Öyle bir şey yok tabii ki de. Zorlayacağım. Neden zorluyorum? Çünkü bu çocuk yani ben kötü oynamadığım sürece kesemez beni. Peki kankam. Oyunum gitti. Canım yok ama yani Vayne'i keseriz. Hatta Vayne'i çok rahat keseriz. Ultim var. Lane'i ittirme, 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 ittirme. Ben bilerek vurmuyorum şu an çocuğa. Çünkü beni bilmiyor. Büyük ihtimalle base'e gittim zannediyor. Açılsın keselim çocuğu direkt. E ben kötü mü oynadım? Ben vuracağını tahmin etmedim hiç. Neden A D carry'de kötüsün falan derseniz A D carry yeni rolüm. Yeni yeni ısınıyorum. Zaten günün ilk maçı bu da. Mesela Varus'ta yapmanızı iste, yani önerdiğim şeylerden biri şu. Q atacağınız zaman yani önünüzde altı tane farm varken sağ sol adamların üzerine atmayın lane ittireceğiniz ya da damage atacağınız zamanlarda. Farm'a göre siz pozisyon alıp adamları vurmaya çalışın. Bu sayede hem farm'a damage atmış olursunuz. Bunu bir tık ilerlettiğiniz zaman olay direkt şuna dönüyor zaten. Hı. Nasıl anlatayım? Mesela yani farmların canı az olduğu zaman adamları dürterek şey yapmış oluyorsunuz. Lütfen ölme, koşuyorum. Çok iyi. Ölmedi bu arada. Mükemmel. Şu mükemmelseni falan yazın hani. Kimse sorun yapmıyor size bunu yazdığın için de yani Riot Games'e de iki rank falan düşmüyorsunuz. Çocuk morali düzelsin. Bir şey olsun yani.
Neden oradayken öyle bir şey yaptım? Gördünüz, Thresh vardı oradayken. Sıkıntılı bir matchup. Bir tur daha Q denesem mi? Evet, çocuklar burada aslında. Benim o Dragon'a gitmem int demek. Soraka ile gidebilir miyiz? Evet. Ama yapmamamız lazım. Güçlü müyüm? Güçlüyüm ama şimdi adamların da sağ solu belli değil hani. Bir anda yoktan bir şey çıkartırlar biz oradayken. Demek. Hmm. Hmm. Gelsin gelsin. O çocuk tilt oldu. İki kere aynı şekilde görünmezken ona Q tutturdum lane'den çıktığı zaman. Çocuk şu an bir tık tilt. Onun da takım arkadaşları da bir şey diyordur da dememesi lazım. Çünkü onluk bir sorun yok hani. Adam şey değil, müneccim değil görsün biz oradayken. Yapabilecek şey mi? Evet. Yapması gerekiyor mu? Evet. Yapmak zorunda mı? Tabii ki de değil. Ben direkt Kraken'i bitirmeye geçiyorum. <clears throat> Bu base neden base? Şunları neden kesmiyorsunuz? Risk atmama gerek yok. Hani zaten sinirli bana gelebilir. Hem de bir tane bot artı şey alma şansım var. Direkt hatta şunu alayım. Paramız varmış. Orada bir tık kötü bir şey yaptım. Şurada bekledim manamda olmasını. Ama o yüzden de lane'i izliyordum. Basmamışım, unutmuşum. İstediğiniz türde videodur, bir şeydir falan filan varsa yoruma yazın. Onu da elimden geldiğince yapmaya çalışırım. Mesela dil sınıfıyla alakalı video isteyenler varsa. Çünkü ben şu an birinci dil sınıfındayım. Yani birinci sınıf, on birinci sınıf dil sınıfı. Şunu keselim mi? Ölür bu arada. Ah! Benim hatam. Bu ne? Hani o adamı göndermemek için o iti yerim. Çünkü yanında Sorakan var. <clears throat> Kule altı da keseriz bu arada.
Tamamdır. Bu her benim Q'ma Q atarsa onun Q atacağı yere ben de Q atarım. Bu sefer Q yapmış oluruz. Neden düz dodge'larım dersen, sağ sol yapmam dersen, çünkü range'i yetmeyecekti düz dodge'layacağım zaman. Dodge'layacağım zaman. Kanka çok adamları kesmek istiyorsan kule altı keseriz de pingim var. <clears throat> Soraka gideceksen git sen. Benlik bir işin yok. Hatta yanından gidersen kesme şansım artar. Çünkü dalmıyorlar. Aynen şu şekilde. Temiz bir şekilde yani solid Q'larımız ile. O bu arada nasıl değdi falan hiçbir bilgim yok yani. Pingim olduğu için. O çocuğa neden ulti attın? Sorakoma karıştı, sinirlendim. Yerimdeki çocuğu sevdim. Çocuk abi abla bilmiyorum. Tanımıyorum. Ama trollemedi falan, bir şey yapmadı, o yüzden hani cidden o yaş kanka tutsaydı şimdi Vayne ve Thresh olduğu için birinin E'si, öbürünün E'si, öbürünün ultisi, öbürünün Q'su falan, yani bir sürü beni sıkıntıya sokacak skill'leri var adamların. O yüzden buna karşı olabildiğince bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Zaten bayağı plate aldık da mid lane'imiz A F K olmasaydı güzel olurdu. Çocuk A F K. Annesi banyoya götürmüş büyük ihtimalle. Çok güzel. Jakali bize gelmiş. Bir öleyim ben burada. Engage var mı? Şimdi adamlara göre düşündüğümüz zaman worth mü? Evet. Kill'i Vayne aldı. Çocuk nasıl dört dört gidiyor ya? Ha doğru. Şuradayken şey yaptılar. Orada bir tek sıkıntılı oynamıştık Soraka'ya. Soraka yardım etmemişti bana, koşmamıştı, ölmüştük.
Soraka full benle dursa mesela bak yani mesela şöyle bir sıkıntı oldu. Ben şimdi ne kadar güçlüyüm elimdeyken neler yaptım, farmların farkına falan bak. Kuleyi kim alıyor? Çünkü adamların Akali'si bizde. Adamların support'u yanında, benim ikisi de yok. Bak Soraka yeni koşuyor, yeni akıllandı. Böyle olunca ne oluyor? Tabii de dilediğinizi diyebilirsiniz bunlara. Ya şaka yapıyorum demeyin de yani. Gelecek misin? Çok süpersin. Sinirlendim, sinirlendim. Sorun yok, sorun yok. Kötü oynadım da keseriz orayı. Neden kötü oynadın? Şuraya bakarsanız. Oh, hani. Hmm. Kanoslamış alacağım. Neden kanoslamış alıyorum? Şu yüzden şimdi. Bana lifesteal lazım değil mi? Artık veriyor. Ha. Bana lifesteal lazım. Bana neden lifesteal lazım? Çünkü az önceki pozisyonlarda mesela Yasuo beni kesecekti neredeyse. sıfır altı kaynağı bu sıfır altı oğlum, adam Crossbar başkent işte. Ya tekrardan hatırlatayım. Videoyu beğenip abone olursanız çok sevinirim. Hmm. Oluyor ya. Ben bayağı bir tık kötü oynadım gibi burayı. Çıkarttım da takım yok.
Yani şu maçta elimden gelenin tam yani en iyi şekilde oynamadık da en iyi şekilde oynasaydın bizim şey olmazdı. Ha iki A F K bir fark ve tatava yapma bana. Gittin Yasuo'yu öldün az önce. Evet kanka devam şuna. Aha önümde yürüse çocukları keseceğiz. Ben orada slow yemesem. Ha o Q. Ya ikini zorlamasanız mı acaba hani? Ya üç kişi oynayarak bu maçı da alırsak helal olsun zaten. Şu an neden F F vermiyorsunuz derseniz ben videodayım hem. Yani benim için o yüzden bir de hani alabiliriz gene. Dik slow'lu oynasanız gelsem mi ki ben de? Kanka ultim yok. Ultim yok. Kaç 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 kaç. Yok hiçbir şey yapılmıyor. Item gözüksün diye aldım. Ya kanka ne A F K'sı işte kötü oynuyor sağ ol. Neyse arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Videoyu beğenip yorum atıp abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.